Evet, biraz da şu tarafa gideyim de İzmir'e gelmek isterdik ki bize İzmir'e gidince Ekin lokma döktürecekti, böyle lokma yiyecektik.
Ama evet.
Fakat bizim burada döktüler.
Evet, bebekte döktüler.
Şimdi bununla ilgili yiyeceğiz ama bence Ekin'in kanalına bizim bu kadar misafirlik ettiğimiz yeter.
Yiyeceğiz. Yeter.
İşin sahibine verelim, kanalın sahibi anlatmaya başlasın.
Selam. Konu ne?
Lokma.
Konu lokma.
Lokma.
Bu iş İzmir'de sen bize döktürecektin, ayağımıza, lokmacı ayağınıza geldi gibi bir şey oldu ama.
Evet. İzmir'de döktürelim.
Bu arada siz İzmir'de de böyle teknoloji kimin adına döküldüğü yazıyor dijital.
Yazar. Yazar. Yani
Selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
kolay gelsin. Şerbete gül suyu koydun mu abi?
Buyur.
Şerbetine gül suyu koydun mu?
Yok, hayır.
Bak detay. Teşekkürler. Allah kabul etsin.
Necmettin Koç ruhuna da bir Fatiha okursanız sevinirim.
Tamamdır.
Buyurun efendim, ücretsiz hayır lokması, buyurun. Buyurun.
Ne oldu? Kaldı elinde kamera.
Evet, kamera elimde kaldı.
Ne kadar yapıyorsunuz bu işi?
Efendim en az 500 kişilik yapıyoruz. Şerbetlisi 550 TL, şerbetsizi 450 TL. Fakat yerimiz Hasanpaşa Kadıköy'de olduğu için kilometre başı da 1 TL alıyoruz. Yani mesela buraya 30 kilometre tutuyor. 30'da gidiş 60 lira, 5 lira da köprü parası var.
Anladım.
Anladım.
Yani 610 liraya falan geliyor.
Tamamdır, süper.
500 porsiyon.
500 porsiyon.
Tabii.
Daha aşağısı olmuyor mu?
Yok, maalesef altına gelemiyor.
Yerinizde yapılırsa, bir yere gitmeyeceksen.
Yani dükkan, yani bizim
Ama öyle parakende satış gibi yok. Araba yani konsept olarak anladım.
Ha, siz yeriniz dediğiniz bu aslında, araba.
konseptimiz bu. Bu. Bizim bu. Yani dükkanımızda satışımız yok.
Peki park yeri izni bilmem nesi onları siz mi hallediyorsunuz? Al bakalım.
Yani yere bağlı efendim. Mümkün mertebe hani park yeri olan yerleri seçmeye çalışıyoruz. Ama iyi kötü her yerden izin alabiliyoruz. Yani hayır olduğu için,
Kötü bir şey, evet, hayır işi yapıyorsun.
Aynen.
hayır olduğu için iyi kötü herkes mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorlar yani.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İstenilen noktaya gelebiliyoruz. İsterseniz evinizin önü, isterseniz cami olur.
Ha, mahalleye falan böyle.
Nereye isterseniz efendim.
Ne kadar zamanda girip hazırlanıyorsunuz? Ne kadar sürüyor operasyon?
1,5 saat hazırlığımız sürüyor. Siz hayırdır hem çekiyorsunuz hem şey yapıyorsunuz.
Oo, süper.
Evet, bizim YouTube kanalımız var bizim. Meşhur oldun sen, öyle diyeyim sana.
Öyle mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, aklınızda olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak orada da linki de var.
Evet, hayır sahiplerinin mesela
Hayırlokması.com.tr.
Şu da güzel olmuş böyle. Kimin adına olduğu.
tabii ki efendim. Tabii ki efendim.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler.
Necmettin Koç ruhuna da bir Fatiha okursanız sevinirim.
Tamam, teşekkürler.
Eyvallah.
Tamamdır. Bu arada Barış ikinciyi ben yiyemedim tek elde kamera olduğu için. Onu da fark ettim yani.
Ben Şenay'a götürüyorum bir tanesini.
Paylaşırız diye şey. Ben ikinciyi görünce hemen aldım bir tane daha. Paylaşırız ya, paylaşırız.
Tamam, paylaşalım.
Ya hadi çık.
Evet işte lokma böyle şerbetine
Bence sen bir bilgi ver şununla ilgili adam gibi. Nedir bu?
Evet.
Nereden çıkmıştır?
nasıl nereden çıkmıştır?
Ege'nin usulü bu. Ben İstanbul'da sık gördüğüm bir şey değil bu benim.
Evet, İzmir'de de meşhurdur.
Ya,
Yani Ege'de demeyeyim, hatta İzmir'de daha çok meşhur. Lokma böyle dökülür hayrına yani. Yaptığın konsept güzel.
sadece cenazelerde mi oluyor peki?
Yok yok, hiç fark etmez.
Mesela oğlun işe girdi. Anne
Ya ben mesela annem döktürdü öyle. Parasını benden aldı ama olsun.
İstanbul'a gelince mi?
İzmir'e, ya İstanbul'a geldim.
<laughs> Sonunda kurtulduk diye döktürmüş lokmayı.
Yok, sonunda kurtulduk diye babam adak kesti.
<laughs> Annem de geri geldi. İşi gücü rast gidiyor.
Herif nasıl bela aldıysa ailenin başına <laughs> lokma döktür, adak kestir.
<laughs> Lokma döktürdü.
Bayağı bir kutlamalar, bu şey, kordona falan gidip fener alayları.
Tabii tabii. Evet ama normalde şerbetine gül suyu dökülür. Hafif de olsa.
Ya güzel yapmışlar ha.
Yemediğim için ben daha bilmiyorum.
Sokayım ağzına bir tane.
<laughs> Hadi bakalım.
Heh. Senin çatalınla sokayım. Ben sevdim yani.
Çıtır çıtır. Ama bu şerbet.
Şerbetli mi tatlı işte.
Ha?
Şerbetli abi.
Şerbetsizi ne oluyor?
Bu şey, tatlı olmuyor işte.
Pişi gibi.
O da güzel ya, ben bunu seviyorum.
Güzel güzel.
Güzel yapmışlar.
<clears throat> Biz buna lokma döktürtürüz.
Hı hı.
Hı.
Bak buluşma yapacağız ya.
Aa süper.
Evet.
Kesin olmaz mı buluşmada adı hani onu anlamaya çalışıyorum.
Olur.
Ve hayırlı bir şeylerde ve cenazelerde gibi mi konsept? Canının istediği konuda hayrına lokma döktürebiliyor musun?
Evet. Döktürtürüz ya abonelerin.
Tamam abi. Bizim buluşmada lokma olacak. Peki biz de yiyebiliyoruz değil mi kendimiz? Döktüren
Tabii tabii.
O
adam da yer mi?
Yer.
sınırsız.
Yemezse yapmam çünkü.
<laughs>
Ben yanına oturacağım onun hep.
50 kişiyi sen bana ayır diyeceksin.
Hı. Vallahi çok güzelmiş.
Ye bakalım. O zaman böyle
İkinci de gitti yani ha. Öyle ben.
Ben alsaydım keşke.
bir video atasımız geldi. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz. Bu arada teknoloji anlamayan adama abone olun. Bak çok az kaldı. 100.000 olduğu anda buluşmayı ayarlıyoruz.
Barış Akbulut kanalı da bunu.
<laughs> Barış
<laughs>
O 1000 olunca sürpriz yapacak ha.
Akbol'un kanalı.
1000 çok az kaldı.
Şu an 800 abonem var. Hiç video yok ama öyle hani fazla beklentiyle gitmeyin de.
Ya bilmem 800-900 öyle bir şeydir. Sükunet, sakinlik.
Sessizlik, sakinlik.
Kafayı dinlemek istiyorsun.
İnternet mi kesildi? Aç Barış Akbulat'ın kanalı.
Ha, tatil köyü gibi.
Karşında dursun. Video yükleme derdi yok. 3G'ye, dataya şey.
Saygılı.
Header resmi yüklemeye bile uğraşmıyor.
Dostu.
Adil kullanım kotası dostu.
Aynen öyle ya.
<laughs> AKKD.
Süper. <laughs>
Bak benim kanala abone ol. Aç karşına. Ondan sonra torrentten film indiriyorsun. <laughs> Online dizi mi izliyorsun?
Hiç.
Aklın açılıyor çünkü. Neyi nasıl yapacağını hep öyle öğreniyorsun.
Ne istersen ya. Öyle her şey
Tabii.
Hadi bitti bitti.
sınırsız.
Hadi bay bay.
İç huzur.
Hadi.
Hadi bay bay. Görüşürüz.